iki bin dokuz yılında dolar yüzde on iki kazandırdı, euro yüzde sekiz kaybettirdi, altın yüzde yirmi dört kazandırdı. Yatırımlarınıza yüzde yüz kazanç, yüzde sıfır risk.
İzciler Emlak.
Yılların el emeği, göz nuru birikimleriniz İzciler Emlak Ofisi'nde yüzde yüz karlı yatırımlara dönüyor. Biz alıyor, biz satıyoruz. Yüzde sıfır riskle İzciler Emlak Ofisi güvencesinde şimdi arsa, daire, dükkan sahibi olmanın tam zamanı. Sorunsuz kredi seçenekleri, gününde tapu garantisi, en az komisyon avantajıyla birikimlerinizi yüzde yüz kâra dönüştürmek size kalmış. İzciler Emlak Ofisi'ne danışmadan karar vermeyin. Etimesgut Ofis iki yüz yirmi altı sekiz iki yüz yirmi altı, Eryaman Ofis iki yüz seksen yedi üç yüz otuz üç, Bağlıca Ofis,
iki yüz otuz dört on bir çift sıfır, iki yüz yirmi sekiz sıfır iki yüz yirmi sekiz.
Elvankent Ofis,
w w w nokta izciler emlak nokta com nokta t r.